Sevgili Kutay, burada bir beynin aynısı yalnız yönlere dönmüş iki tane üçgen göreceksin. Ok yönünde üçgenleri takip etmeni isteyeceğim. Bir tanesi yukarıdan başlayacak, bir tanesi aşağıdan başlayacak şekilde parmaklarını yerleştirir misin? Evet, diğer parmağını da aşağıya yerleştirelim. Evet, şimdi ok yönünde ilerleyeceksin, tamam mı? bir, iki, üç, başla. Evet, parmaklar eş zamanlı hareket ediyor. Evet. Hızlı. Çizgileri kaçırmayalım. Şimdi bana beş tane sebze saymanı istiyorum.
Ne?
Yapmaya devam et. beş tane sebze istiyorum.
Patates.
Devam, parmaklar devam. Eş zamanlı yapıyoruz. Patates, çizgileri kaçırmıyoruz. Patates bir,
Aa, Ee, sonra ne var? Pırasa.
iki, çizgiler kaçmasın.
Aa, elim şuraya takılıyor.
Tamam, ben destek oluyorum. Evet, iki,
Ee, ne var ne var ne var? Ispanak.
üç, parmaklara dikkat et.
Domates.
dört, bir tane daha istiyorum.
Ne kaldı ya?
Ne kaldı acaba? Hızlı. Bir tane daha sebze istiyorum senden. Dolma ıspanağı söylemiştin.
Ispanak dedim.
Hızlı, devam, devam, devam.
Bezelye.
Harikasın.